Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte eshot bakiye sorgulama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bunun için ESHOT'un daha doğrusu resmi internet sitesini kullanabilirsiniz. Buradan kart işlemlerine girebilir ve kartınızın bakiyesini öğrenebilirsiniz. Onun dışında tabii ki bakın burada ulaşım kartları vesaire yer alıyor. Ulaşım kartları bölümünden bakiye sorgulama bölümüne geçiş yapıyorsunuz. Online işlemlere giriş yapmanız gerekiyor. Üye değilseniz üye oluyorsunuz. Bu şekilde ESHOT'ta bakiye sorgulama işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.